Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz üzere Otobüs Simulator Ultimate 1.3.3 sürümünde güncelleme gelmiştir. Onu da şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar, nedir bu güncelleme diyecek olursanız, birincisi MCI J450H otobüs gelecekti. İki tane yeni dinlenme tesisleri Türkiye'ye eklenmiştir. Bunu söylemek zorundayım. Buradan size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar yeni jant lastik seçeneğini daha bakamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama gene de eklenmiştir. İlk önce şeye gelmişti, iPhone'a gelmişti. Yani iOS'a geldi. Ondan sonra Android'e geldi. Bu seferliğinde böyle arkadaşlar. Bilmiyorum, daha sonraki güncellemede Malatya, Erzurum, Denizli otogarları ve hata düzeltmeleriyle beraber güncelleme gelecektir. Kanala abone olmak, like atmak yeterlidir. Şimdiden görüşmek üzere. Ben Deniz Özel.